Hepinize merhaba arkadaşlar, Bilgi Adası kanalına hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar hadi videoya geçelim. Azerbaycan, şimdiki ismi ise Azerbaycan, Farsça ateş muhafızları anlamına gelmektedir. Azerbaycan'ın en turistik yerlerinden biri ise Yanardağ'dır. Yanardağ hiç sönmeyen dağdır. Bunun nedeni yaklaşık dört bin yıl önce bölgede çok büyük deprem gerçekleşmiş ve yer altında çatlaklar oluşmuş ve doğal gaz patlaması olmuş. Ateş boyu yılda üç metreye kadar çıkmaktadır. Bu yüzden ülke ateşler ülkesi gibi tanınmaktadır. Azerbaycan'ın başkenti Bakü'dür. Hazar Denizi ayda birkaç kez şehre uğrayan kuvvetli rüzgarların şehre uğrayan katkısı olmuş. O yüzden Bakü Farsça rüzgarların şehri anlamına geliyorlar. Hazar Denizi hiçbir okyan ve denizle bağlantısı olmayan bir göldür. Yani Hazar Denizi dünyanın en büyük gölü. Fakat büyüklüğüne ve tuzluluğuna göre deniz söyleniyor. Azerbaycan bin dokuz yüz on sekizden birçok kez bayrak değiştirmiştir. Günümüzdeki Azerbaycan bayrağı mavi renk Türklüğü, kırmızı demokrasi, yeşil İslamiyet'i anlatıyor. Azerbaycan'ın beş komşu devleti var. bir. Türkiye, iki. Rusya, üç. İran, dört. Gürcistan, beş. Ermenistan. Görüşürüz. Arkadaşlar ne tarz videoların gelmesini istiyorsanız da yorumlara yazmayı unutmayın. Ve takip etmeyi de unutmayın. Görüşürüz.